Bir an önce başlayıp, e, ilçe seçim kurulumuz da geldi. Başlayıp bitirelim deriz.
Bir saniye. Bir, bir, bir dakikanızı rica edeceğiz. Ee, bir tutanak imzalamamız lazım. Tutanak şeydeki kağıtlarımız nerede? Kapatsana abla telefonu. Kapatsanıza. Ee, Eşref Bey. Eşref Bey, siz şuraya bir imzanızı boş kağıda atın.
Alo.
Ne için?
He Ahmet abi buyur.
Bir tutanak yaptığımız alalım.
He başlıyoruz şu an abi birazdan.
T C kimliğinizi alın.
He tamam Ee, zaten e, toplantıdan sonra imza atılacak. Yani bir yarım saate kadar gelsen olur. Tamam hadi görüşürüz. Hadi sağ olasın.
Buyurun. Geçin buyurun. Oturun.
Birgül Başkanım hoş geldiniz. Namlu Başkanım.
Herkes aramızda olduğu için çok mutluyuz. Hoş geldiniz. Sayın Başkanımıza söz vereceğiz. Fazla zamanınızı almak istemiyoruz. Umarız ilçe başkanımız Eşref Eker olacaktır sayenizde. Söz sizin başkanım.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sayın İl Başkanım ve İl, İl Başkan Yardımcılarım, saygıdeğer ilçe başkanlarım, çok kıymetli hazırım. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce'nin başlatmış olduğu memleket rüzgarında bizlerle beraber olan tüm yurtseverlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin eşsiz lideri Mustafa Kemal Atatürk ve memleketimin canlarını feda eden tüm kahramanlarımıza saygıyla bir kez daha anıyorum. on yedi Haziran iki bin yirmi bir günü kuruluşumuzun tamamladığımızdan bugüne kadar Kurucular Kurulu'nda benimle görev alan arkadaşlarıma, başta bu görevi bana layık gören İl Başkanım Sayın Ertuğrul Gülsever'e ve partim ve ülkem adına çok teşekkür ediyorum. Az zamanda çok ve güzel işler yaptık. İlçemizde örgütlenme ve üye alt yapısını oluşturmaya başladık. Kongre sürecimizi tamamladıktan hemen sonra sokaklarda ve meydanlarda olacağız. İnsana insanca dokunmak için yollara çıkıyoruz. Sözlerimi bitirirken eşsiz liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha anıyorum. Yolundan ayrılmayacağımızı burada haykırarak ilan ediyorum. Bravo. Ülkemin güzel insanlarına bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepimizin yolu açık olsun. Birinci olan kongremiz hepimize hayırlı olsun. Hoş geldiniz diyorum. Efendim, Mustafa Kemal Atatürk ve memleketimiz için canlarını feda etmişler. Bir dakikalık saygı duruşuna, ama adam gibi saygı duruşuna rica ediyorum. Buyurun.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüksel al sancak, sönmeden yurdumun üstünde yıldızıdır parlar çok o benim, bir o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni hey nazlı hilal, karanlık bu şiddet bu celal sana olmaz öküler. Kanımız sonra yaratmadı, Hakka dava milletimin istiklal. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Şimdi Divan e, Gönül Başkanım.
Buradayım. Buradayım.
Divan kurulunu seçeceğiz.
Evet.
Ee, başkan.
Çok kıymetli Hazirun, e, divan kurulunu oluşturmamız için e, bir talebiniz, bir e, öneriniz var mı arkadaşlar? Ben e, başkanlık için Metin Eğrioğlu, e, başkan yardımcısı e, Gönül Eğrioğlu, sayman olarak da Gülten e, Kaya'yı öneriyorum arkadaşlar. Oylamaya sunuyoruz. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Sağ ol.
Buyurun başkanım, söz sizde.
Teşekkür ederim.
Şu an
Onu alabilir miyim?
bir tane var.
Kitabımı şöyle tutarak tutacağız.
Birinci olağan kongremiz hayırlı uğurlu olsun hepimiz için. Ee, seçimimiz ve kongremiz hayırlı uğurlu olsun. Ee, şey dilekçemiz şey verildi değil mi şeyler?
Dilekçemizi verildik, verdik, aldık.
Onlar tamam, hallettik.
Dilekçemiz tamam. Evet, verildi. İçeri verdik.
Blok liste için evet altı imzalı dilekçeyi aldık. Ee, ilk önce faaliyet raporunun okunması e, gerekiyor.
Sayın Eşref Başkanım.
E, faaliyet raporunu okuması için Eşref Başkan'ı davet ediyorum.
Evet. Şuradaydı, evet. Efendim,
Siz de oturun.
tekrar e, hoş geldiniz diyorum. Efendim, on yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde kuruluşumuzu tamamladık. Dolayısıyla Kurucular Kurulu'yla beraber bir araya geldik. Ee, biraz önce bahsettiğim gibi çok sevdiğim, saydığım il başkanım Ertuğrul e, Gülseven'in e, bu görevi bize e, vermesinden sonra çalışmalara başladık. E, burada çok kısa zamanda çok güzel işler yaptık. Aslında çok e, yeni olmamıza rağmen e, sokaklarda inanın e, çok e, beklemediğimiz e, gelişmeler olacak. İnsanlar çok ilgililer.
Kesin hesap raporu kim okuyacak?
Bilhassa kadınlarımız ve gençlerimiz
Sen mi okuyacaksın?
Serhan.
e,
Hı?
Serhan.
partimize çok sıcaklar.
Serhan Bey nerede?
Bunu ileriki günlerde hep beraber göreceğiz.
Ma ablam okur.
E, on yedi Haziran iki bin yirmi bir kuruluşumuzu tamamladık, kiraladık gördüğünüz güzel yeri.
Ayşe abla, Ayşe abla.
Daha sonra tabela ve görsellerimizi e, ilçe binamıza montajını sağladık. Yönetim kurulu arkadaşlarımızın çalışmalarıyla ilçe binamızın tefrişini tamamladık.
Listeyi oyladık. Oyladık. Oyladık.
Resmi kurumlarla e, ilgili abonelik sözleşmelerimizi yerine getirdik.
Blok liste elinde mi şu an? Yok. Alabilir miyim?
E, boya ve tadilat temizlik işlerini tamamladık. on bir mahallede komisyonlarımızı oluşturmaya başladık. E, altyapıları hazır. E, sanıyorum önümüzdeki haftadan itibaren çok e, seri bir şekilde çalışmalara başlayacağız. E, örgütlenme ve üye başvuruları için çalışmalarımız var, müracaatlarımız var ama e, kongre sürecinin tamamlandıktan hemen sonra e, üyelerimizle bir araya geleceğiz.
Bunu onaylatacağız.
E, resmi kuruluş ve sivil toplum kuruluşları için bir çalışma programı hazırladık. E, bu haftadan sonra e, söylediğim gibi bütün kurumları ziyaretler, bunun içerisinde siyasi
Bu, bu değil de e, altı imzalı bana dilekçe veriliyor ya divan başkanına.
Verdik orada, orada, orada.
partilerimiz var, sivil toplum örgütlerimiz var.
Ha şu mu? Tamam.
E, gidilecek neresi varsa e, oralara mutlaka Memleket Partisi ulaşacak hep beraber.
O değil, o değil, o değil.
E, ben faaliyetlerimizi bu kadar e, olduğunu söylüyorum, size sunuyorum başkanım.
Teşekkürler, sağ olunuz.
Teşekkür ederiz başkan adayımıza. Ee, öncelikle blok liste talebi geldi. Blok listeyi e, oylarınıza sunuyorum. Bu blok listedeki isimleri okumama gerek var mı? Tamam. E, blok listeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz.
Blok liste kabul edildi. Kesin hesap raporunun okunması için
E, hepinize iyi günler, hoş geldiniz. E, İstanbul İli Bahçelievler İlçe Başkanlığı e, on yedi Haziran iki bin yirmi bir on Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arası ilçe teşkilatının kesin hesabını okuyacağım size. E, giderler, kira giderleri iki bin, kırtasiye giderleri iki yüz kırk lira, diğer giderler üç bin sekiz yüz elli lira, elektrik ve depozito sekiz yüz kırk lira altmış beş kuruş, kira depozitosu iki bin lira, demirbaşlar altı bin yedi yüz elli liradan oluşmakta. Toplam on beş bin üç yüz seksen lira altmış beş kuruş. Ee, bunun karşısındaki gelirlerimiz e, bağışlar olarak e, yönetim kurulu üyelerimiz tarafından karşılanmıştır. on beş bin üç yüz seksen lira altmış beş kuruş sunarım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
teşekkür ederiz. Ee,
Tamam. Olay.
kesin hesap kesin hesap raporunu e, bilginize sunduk. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Eşref Bey'in, Eşref Başkanımızın okuduğu raporu, o, faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum.
Faaliyet raporu.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Şu andan itibaren artık e, İlçe Seçim Kurulu'nun e, gözetiminde seçim e, faaliyetlerine, seçim başka aday olmak isteyenler var mıdır?
Aday olmak isteyenler.
Onu tespit edelim. Başka aday çıkmamıştır. Blok liste seçim kuruluna verilmiştir.
Blok listeyi okuyun.
Listeyi okuyorum. Evet.
Asıl
Blok listede başkan adayımız Eşref Eker. Asil Yönetim Kurulu adayları Funda Akkuş, Ebubekir Aslanbaba, Mehmet Balay, Orhan Beşli, İlker Demir, Ayşe Demirer Özkes, Kani Demirgan, Erdal Demirli, Demirkaya Dişli, Gönül Eğrioğlu, Birgül Güven, Yağmur Güven, Azize Kocaman, Emre Mamati, Belgin Şahin, Serhan Türkdönmez, Ertan Ünsal, Firyaz Yoksu. Yedek Yönetim Kurulu adayları Hilmi Kulaksız, Burak Kaan Beşli, Cumhur Birol Dikici, Gülay Kartal, Nimet Çalkan, Sercan Uğurlu, Yılmaz Sekman, Ayfer Kamza, Serhat Koca. İl delegeleri olarak Funda Akkuş, Sibel Arslan Mutlu, Tugay Çapun, Ayşe Demirer Özkez, Suzan Dilmen, Metin Eğrioğlu, Gönül Eğrioğlu, Eşref Eker, Elmas Eker, Birgül Güven, Yağmur Güven, Gülşah İlgen Özbaba, Tülin Karagöl Beşli, Gülten Kaya, Azize Kocaman, Fırat Karaman Kocakaya, Özge Mamati, Belgin Şahin, Seher Türk Dönmez, Tuğba Ünsal, Firyaz Yoksul şeklindedir.
Sayın Ertuğrul Başkanım.
Başkanımız geldi.
Buyurun.
Blok listemiz bu şekildedir. Bilginize sunuyorum.
Herkese merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz hocam.
Başkanım hoş geldiniz.
Evet, e, şu anda başkanım tam bitmek üzereyiz ama sizden de gelir gelmez ayağınızın tozuyla bir konuşma talebindeyiz.
Hoş geldiniz.
Eğer dinlenin, bir soluklanın, bir su alabilir miyiz başkanıma? Tamam.
Blok liste olarak e, kabul edildi. Faaliyet raporu okundu. Kesin hesap raporu okundu. Kesin e, hesap raporu ve çalışma raporu ibra edildi. Blok liste e, ilçe seçim kuruluna verildi. E, bundan sonra seçime geçeceğiz. Evet, ibra edildi. Ertuğrul Başkanımıza
Su içmek isteyen var mı? Sularımız var.
e, Ertuğrul Başkanımıza kısa bir söz vermek istiyoruz.
Hemen Orhan Başkan.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri mutlu etti. Bizleri onur etti. Çok teşekkür ederiz. İsterseniz bu tarafa
Malzemeler burada mı?
Yok yok
geçebilirsiniz.
Tabii. Bir aşağıda bir alalım onları bir.
böyle böyle görüyorum herkesi.
Tamam.
Sorun yok. Peki. Başkanım siz oturun. Lütfen.
Ne istiyorsun? Hepsini götürelim şöyle.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Önce bir kere herkese teşekkür etmek zorundayız. Böyle bir sıcak yaz gününde, sabahın erken saatinde burada toplandığınız için ve yurttaş duyarlılığıyla hareket ederek bunu bir ödev bilip burada bir seçim yapılması ve Sayın Başkanımızın bundan sonraki yapacağı çalışmalara olanak sağlamak üzere burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hep beraber oldukça meşakkatli bir yola çıkmış bulunuyoruz. Ama unutmayın ki Büyük Atatürk Mustafa Kemal Atatürk de Bandırma vapuruyla on altı Mayıs'ta yola çıktığında binbir zorluklarla yola çıkmıştı. Yanında Rafet Bele gibi, İsmet İnönü gibi, Kazım Karabekir gibi birkaç arkadaşıyla beraber Çok da umutlu olmadıkları zor ve meşakkatli bir yola çıkmışlardı. Ama sonuçta halkın mutluluğu, ülkenin refahı için çok ciddi bir başarı elde ettiler. Hiç kuşkunuz olmasın. Hep beraber çok ciddi bir işi başaracağız. Gene Büyük Atatürk'ün sözüyle milletin bağımsızlığını, milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır demişti. Hiç kuşkunuz olmasın, bugün içinde bulunduğumuz bu zor koşullardan da Memleket Partililerin azim ve kararlılığıyla halkımızla bütünleşerek mutlaka başarılı olacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Şuraya bir imza alalım. Şöyle İlker Demir. Ters atabilirsiniz abi isterseniz. Evet.
Evet. Evet.
Hocam hangisi? Tamam.
Tamam.
Ee, Eşref Başkanım.
Şöyle buyurun. Kabine geçiyorsunuz. Sandığa atıyorsunuz.
Parmağını atıyorsun.
Alabilirsiniz.
Başkanım.
Şey burada sünger var. Bunda yumuşuyor imzalar. Genelde buranın altına atacağımız siyah bir şey var.
İmza nereye atıyoruz?
Ee, önce bir maske takarsak bir de kimliğinizi alalım.
Bir maske takabilir misiniz başkanım? Kimlik ve maske. Başkanım vereyim ben sana ben şöyle. Buyurun. Tamam, içeride unuttum bence.
Kimlikle geliyorsunuz.
Kimlikleriniz ve maskelerinizi lütfen takarak girelim. Beyefendi kimliğiniz, kimlikler önemli.
Kimlik.
Kabini düzeltsene hemen.
Tugay Çapı.
Tamam, hayırlı olsun. Bir dakika.
Düşecek o.
Tamam, hayırlı olsun.
Düşecek. Hayırlı olsun.
Tugay Bey, şuraya imza alalım. Şu kabine. Tugay Çapı. Şu ikinci sıra.
Evet.
İmza alabilirsiniz.
Buyurun.
Şuraya zahmet. Şurada.
Kabine geçiyorsunuz.
Başkanım, sakın. Başkanım bir dakika şöyle. Tamam. Buyurun. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Hoş geldiniz.
İmzanı.
Tamam.
Buyurun.
Geçebilirsiniz.
Kabine geçebilirsiniz.
Hoş geldiniz. Elmas.
En son. En sonunda, en son. Buyurun.
Elmas Hanım, şöyle imza alalım.
Şuraya imzanızı atıyorsunuz.
Yok.
Kimliğinizi alabilirsiniz. Oy pusulasınızı biraz daha
Beyefendi çıkınca siz gideceksiniz.
Sorun.
Kimlik.
Acele etmeyin zaten arkadaşlar da.
Maske, kimlik lazım. İşte.
Çok sağ olun, ayağınıza sağlık.
Ne?
Sağ ol abi.
Ama kimlik verecek amına koyayım.
Ee, Eşref Başkan.
Tamam, kimliği de alalım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Kimliğinizi
Evet, hoş geldin.
Kimlik, kimlik,
alalım.
Kimliğinizi alalım.
kimlik, kimlik.
Resmi
Çantadaydı.
Kimlik.
Başkana torpil yok ya. Başkanı tanıyorsun.
Yok yok. Biz yine doğru olanı yapalım.
Mevzuat neyse onu yapalım.
Aynen.
Evet.
Bir şey düştü ama.
Çıkartayım, şuradan okuruz.
İşte Fatih
Tamam.
Tamam.
Diğer en son sayfa en başı.
Başka Eklenmiş mi? He. Fatih tamam. Şuraya çekip şu kalemle bir imza.
Çok teşekkürler.
Şöyle buyurun.
Çok teşekkürler.
Yanı içeride efendim.
Ya biz hanımla beraber atarken çekelim mi? Olabilir mi fotoğraf?
Atarken sıkıntı yok. Kabine giremezsiniz de.
Tamam, beklersiniz.
Tamam.
Bekleyin. Sen kolaydı.
Yakala.
Ya bu kadınlar ne yapacak böyle?
Şöyle.
Sefa, Sefa biraz ufak geldi.
Evet, yani giriyorum.
Evet.
Ondan sonra
Girdik. Tamam.
Bir dakika, şöyle geçin, geçin.
eyvah.
Sizle beraber.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkürler, ayağınıza sağlık. Bir daha görüşürüz.
Efendim öncelikle bugün çok güzel bir kongre yaptınız. İl Başkanınız Ertuğrul Gülsever, il başkan yardımcılarınız ve il sorumlularınız katıldı. Daha önce atanmıştınız. Bugün seçilmiş bir ilçe başkanısınız artık. Sizin de çalışmalarınızı duyuyoruz. Kongreniz hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz? Mikrofon sizde efendim. Buyurun.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, Memleket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın e, Muharrem İnce'nin e, Memleket Rüzgarı adı altında başlattığı bu çalışmalara bizler de bir yurtsever olarak e, dahil olduk. E, on yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde e, kuruluşumuzu tamamladık. E, Kurucular Kurulu arkadaşlarımla beraber yola çıktık. Bugün de on bir Temmuz iki bin yirmi bir birinci olan kongremizi yapıyoruz. Oldukça ilgi fazla. Dolayısıyla Bahçelievler'de sokağa ineceğiz. İnsana insanca dokunacağız. Kimseyi ayırt etmeden, kimseyi ötelemeden partimize, bütün yurtseverlerimizi, bütün vatandaşlarımıza kapımızı açacağız. Kimseyle Kavga etmeden, kimseye küsmeden, e, eski günlerde olduğu gibi dayanışma, birlik, beraberlik bu çerçevede bir araya geleceğiz. Öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'le sorunu olanlarla işimiz asla olmayacak. E, kadına, çocuğa şiddet, istismar, tecavüz, kulak tıkayanlar, gözlerini kapayanlar, e, bu olaya duyarsız olanlarla asla işimiz olmayacak. E, din, dil, ırk, mezhep, din ayrımcılığı yapanlarla, dini inançlara saygı göstermeyenlerle asla işimiz olmayacak. E, terörün ufağı, büyüğü, senin terörün, benim terörüm diye ayırt etmeden terörün tamamını sonuna kadar kınayacağız. E, terörü destekleyenlerle asla asla yol yürümeyeceğiz, asla işimiz olmayacak. E, bu arada siyaseti rant haline getirenlerle asla işimiz olmayacak. E, Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü görmeyenlerle asla işimiz olmayacak. Sadece yola çıkıyoruz. İnsana insanca dokunmak için, insana insanca bakmak için yollarda olacağız. Bu arada e, ilaveler de yapmak istiyorum. E, ilimizde e, kadın ve gençlere ayrı bir önem veriyoruz. E, Sayın Genel Başkanımızın bu doğrultuda bize talimatları var. Olması gereken de bu yönde. E, ilçemizde on sekiz yöneticinin dokuz tanesini kadın olarak e, görev verdik. Örgütten sorumlu ilçe başkan yardımcımız bir kadın. E, il delegesi olarak gönderdiğimiz yirmi bir e, delegemizin on yedi tanesi kadın ve gençler. E, dolayısıyla bundan sonra önümüzde kadınlarımız, önümüzde gençlerimiz önün, önümüzde olacak. Bizler de onların yanında olacağız. Artık yeni bir sayfa açmamız lazım. Yeni bir Kuvayi Milliye ruhunu oluşturmamız lazım. Ee, iktidar ve muhalefetten maalesef halk e, bıkmış ve bezgin halde. Dolayısıyla e, göreve gelip burada kadınımız, gencimiz, hepimiz yollara düşeceğiz. Çünkü gidecek başka vatanımız yok. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize teslim ettiği bir vatan ve bu vatanı kanlarıyla alamış e, bir yığın onlarca binlerce e, kahramanlarımız. Dolayısıyla bizim geldiğimiz nokta bu. Bizim tekrar e, Mustafa Kemal'leri yaşatmamız lazım. Kahramanlarımızı yaşatmamız lazım. Türkiye Cumhuriyeti'ni ayağa kaldırmamız lazım. Teşekkür ederim.